Nevşehir'de dün akşam saatlerinde fırtına etkili oldu. Fırtına nedeniyle bir evin çatısı uçarken ağaçlar devrildi. Derinkuyu ilçesine bağlı Suvermez köyünde de bir ağacın üzerine yıldırım düştü. Dolu nedeniyle tarım arazilerinde hasar meydana geldi. Göreme beldesinde atlar ile gezintiye çıkan turistler mahsur kaldı. Turistlerin yardımına ise AFAD ekipleri yetişti. Akşam saatlerinde etkili olan fırtına nedeniyle Esentepe Mahallesi Güzelbahçe Sokak üzerinde bulunan 5 katlı binanın çatısının yarısı uçtu. Olay yerine polis, itfaiye ve AFAD ekipleri sevk edildi. Çatı uçması nedeniyle ölen ya da yaralanan olmazken polis ekipleri sokak üzerinde geniş güvenlik önlemi aldı. Nevşehir genelinde etkili olan sağanak yağış olumsuzlukları da beraberinde getirdi. Derinkuyu ilçesine bağlı Suvermez köyünde etkili olan sağanak yağış nedeniyle bir otomobile yıldırım düştü. 29 yaşındaki Sezer Karaketir aracıyla seyir halindeyken aracına yıldırım düştü. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı vatandaş Nevşehir Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Avanos ilçesine bağlı bazı köylerde dolu yağışı sele neden oldu. İlçeye bağlı Özkonak beldesiyle Göynük, Mahmatlar ve Sarılar köylerinde sel ve dolu yağışı nedeniyle tarım arazilerinde büyük hasar oluştu. Göreme beldesinde de gün batımını izlemek ve at safari yapmak isteyen turistler bir anda çıkan fırtınanın ortasında kaldı. Atların ürkmesi nedeniyle paniğe kapılan turistler 112'den yardım istedi. Bölgeye AFAD ekipleri sevk edildi. AFAD ekipleri vadide mahsur kalan turistlere ulaşarak otellerine ulaştırıldı.
Olay birden rüzgar çıktı. Ağaçları devirmeye başladı. Daha sonra çatılardan zaten sesler gelmeye başladı. Sonra bir anda buraya geldik. Zaten gördüğünüz gibi itfaiye ekipleri geldi. Olaya mücadele ediyor. Ya büyük bir afetten kurtulduk. Yani Allah'tan altında kimse yoktu. Kimseye bir zarar gelmedi. Önemli olan da buydu zaten.